Evet değerli canlar, baya bir uzun aradan sonra YouTube kanalımıza bir video daha yükleyeceğiz. Öğrencimiz yavaş fren, kasisle biraz daha yavaş geçelim. İstanbul'da karlı kışlı havada, bereketli bir havada eğitimlerimiz durmadan devam ediyor. Özel direksiyon derslerimiz devam ediyor. Sizler de ben de ehliyetim var ama trafiğe çıkamıyorum diyorsanız sıfır beş otuz iki üç yüz yedi on sekiz otuz dokuz numaradan bana ulaşabilirsiniz. Otomatik arabamız var. Manuel arabamız da var. İstanbul'un Küçükçekmece, Başakşehir, Bahçelievler bu bölgelerinde özel direksiyon derslerimiz devam ediyor. Ehliyetimiz olmasına rağmen trafiğe çıkamıyorum ya da ehliyetim var ama sınavları geçemiyorum diyorsanız bana ulaşabilirsiniz sıfır beş otuz iki üç yüz yedi on sekiz otuz dokuzda. Evet, güzel bir kar yağıyor. Öğrencimizin bugün kaçıncı dersi?
Bugün dördüncü dersim hocam.
İlk zamanlarda korkuyorduk değil mi? Şimdi nasıl?
Evet, şu an çok keyifli ve çok güzel geçiyor.
Diye
Herkese tavsiye ediyorum. Kesinlikle İlhan Hoca'yla <laughs> bu işi yapabilirsiniz diyorum yani.
teşekkür ederim. Direksiyona başlamadan önce nasıl bir endişelerim vardı?
Yani çok korkuyordum. Direksiyon başına geçmekten de çok korkuyordum. Ee, süremem diye de tahmin ediyordum ama çok güzel ilerledik sizin sayenizde. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Yani herkes yapabilir bence. Ben yaptıysam herkes yapabilir.
Evet, yani endişe etmeye gerek yok. Çünkü niye?
Gerek yok kesinlikle.
Ayağımızın altında pedal var. Sakin ders anlatıyoruz.
Aynen öyle. Evet. Yani bir de ım, bir işe başlamak gerçekten bitirmenin yarısı gibi bir şeymiş.
Aynen öyle.
O yüzden vazgeçmeyin arkadaşlar.
Yani ben de teşekkür ederim güzel düşüncelerin için. Evet değerli canlar, sizler de aynen. Burası Küçükçekmece eğitim parkur alanı. Sınav parkur alanı. Yaya geçitlerinde yayalara öncelik veriyoruz. Tabii ki dersimize başladığımız zaman önce arabamızı tanıyoruz. Sinyalini, sileceğini, kornasını, pedallarını, viteslerimizi anlatıyoruz.
Evet.
Örnek veriyorum, reverse, R reverse geri demek, N nötr boş, D driver ileri demek. Arabamızı tanıdıktan sonra yavaş yavaş trafiğe çıkıyoruz. Emniyetimizi alıyoruz. İstanbul'un trafiğinde hiç korkmadan akşamları, hafta sonları, hafta içleri derslerimizi devam ettiriyoruz. Evet, öğrencimiz de bayağı bir cesur bu karlı kır-, kışlı havalarda <laughs> cesur bir şekilde.
Evet. Hiç bu kadar ce- hiç bu kadar cesur olacağımı bilmiyordum. Çok güzel, çok keyifli.
Evet, ben teşekkür ederim. Sizler de bana buradan ulaşabilirsiniz. sıfır beş otuz iki üç yüz yedi on sekiz otuz dokuz. Teşekkür ediyorum.